Daha önce fiyat gör, sayım veya alım cihazı olarak göstermiştik. Şimdi burada biz satış cihazı olarak kullanacağız. Yapmamız gereken, kasamız dolu ise biz okuyucumuzu alıp herhangi bir müşteriye gidip satıştaki sıradaki bir müşteriyi öne alabiliriz. Örneğin geliyoruz, bilgisayarımız dolu veya kapalı veya başka işimiz var. Birer tane bu ürünlerden okutmak istiyorum. Geldim, müşterinin sepetindeki ürünleri okuttum. Birer tane okutmuş oldum. İkinci ürünü iki defa okutuyorum. Üçüncü ürünü 2, 3 oldu. 2 okutuyorum ve yine 3 oldu. Bunu da 1, 2, 3, bir de okutmuştum 4 ve 5 oldu. Şimdi bu okuttuğum ürünü için müşteriye bir plastik kart verebilirim. Plastik kart vermek yerine de şey yapabilirim. Müşterinin eline verip kasaya geçtiğinizde bu kartı kasaya verin demem yetiyor. Şimdi kasaya geldik. Kartı okutabilirim veya boş ekranda kasa müsaitse yapmam gereken sadece gönder barkodunu okutmak. Gönder barkodunu okuttuğumda tabi kablosu takılı değil. Kablosunu takıyorum. Hemen cihazın kablosunu takıyorum. Cihazın kablosunu taktım. Evet. Cihazın kablosunu taktıktan sonra artık bilgisayarla ilişkimiz var. Gönder diyorum. Buradan sadece gönder barkodunu okuttuğumda şimdi benim oradaki ürünlerim geldi karşıma. 4 ve 2 olarak geldi. Satışımı direkt bitirebilirim. Satışımı bitirdiğimde de nakit veya kredi kartı ödememi seçtim. Fişim çıkmış oldu.